Lütfen helal edin. Kendisinden razı mısınız? Cenab-ı Hak bu helalliğinizi makbul eylesin. Hem ona hem bütün geçmişlerimize rahmetiyle, affıyla, merhametiyle muamele eylesin. Muhterem müminler, cenaze merkez mezarlığına defnedilecektir. Okumaları da akşam namazından sonra Konuralp Mahallesi hanesinde inşallah üç akşam okunacaktır. Malumunuz olsun. Hatun kişi niyetine.
Gel, gel, gel. Gel. Şimdi şurada bir şey yapalım. Yavaş yavaş dönelim. Dikkat edin kendinize.